Evet arkadaşlar, alternatif akım devre elemanlarına geçecek olursak. Birincisi ne? R devresi, yani sadece dirençli devre. Yani biz alternatif akım kaynağına ne yapıyoruz? Sadece bir tane direnç bağlarsak ne olacaktır? Buradaki akım ürettiği zaman sonuçta gerilim nasıl değişiyordu hatırlarsanız. Sonuçta burada alternatif akım kaynağının gerilimi artıyor, azalıyor. Sonra ters yönde artıyor, artıyor. Bir sinüs grafiği şeklinde ne yapıyordu? Sürekli olarak değişiyordu. İşte bu gerilimse ne yapacaktır? Gerilim arttıkça buradan üretilen akım değeri de artacaktır. Gerilim azaldıkça akım değeri de ne yapacaktır? Azalacaktır. Yani burada sadece dirençli devrede akımla gerilim aynı fazdır. Yani aynı anda sıfırdır, aynı anda maksimum olur, aynı anda sıfır olur, aynı anda maksimum olur. Yani şu kırmızıyla çizdiğim atıyorum akım denklemi ise şu maviyle belirttiğimizde gerilim grafiğidir diyebiliriz. Akım ve gerilim bu şekilde aynı fazladır. Peki buradaki gerilim sürekli değişken olduğu için bunu ne yapıyorduk? Sonuçta bir denklemle ifade ediyorduk. Ne diyorduk? V eşittir V max çarpı sinüs omega t W T diyorduk. Akım da ne olacak? Akımı da aynı şekilde denklemle ifade edeceğiz. I eşittir I max çarpı yine sinüs omega t ile ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Yani sadece direnç varsa devrede ne olacaktır? Bu devrede direnç akımla gerilim aynı fazdır. Yani ikisi de aynı anda maksimum değere ulaşır, aynı anda minimum değere ulaşır. Aynı fazlı dediğimiz şey bu demektir. Yani aynı anda sıfırdır, aynı anda en büyük değerlerini alırlar. Aynı anda yine sıfır olurlar. Aynı anda yön değiştirirler. Yani her şeyi aynı şekilde yapıyorlar. Bunlar aynı fazlı devrelerdir diyebiliriz. Ve dolayısıyla buradaki direncin görevi nedir? Buradan üzerinden akım geçtikçe ne yapacaktır? Bu bir güç harcayacaktır ve ısı enerjisi açığa çıkaracaktır. 10. sınıftan hatırladığınız gibi sonuçta güç dediğimiz şey neydir arkadaşlar? I kare çarpı R'dir. Tabi buradaki I olarak ne yapacağız? Etkin değeri alacağız. Veya bu dirençten açığa çıkan akım geçtikçe açığa çıkan bir ısı enerjisi vardır. Enerji de yine aynı şekilde güç çarpı zaman, yani I etkinin karesi çarpı R çarpı T'lik bir enerji ne yapacaktır? Harcayacaktır diyebiliriz. İkincisi L devresi, yani alternatif akım gerilim kaynağına sadece bir tane bobin bağlarsak. İşte bu bobin solenoid akım makarası dediğimiz şey ne? L ile ifade ettiğimiz devre. Burada iki tane direnç değeri vardır. Bir, ne? Biz bobini bir telden sardığımız için o teller sonuçta bir iletken telin direnci rho çarpı L bölü S'ti. Dolayısıyla o telden yaptığımız için bir direnç değeri vardır. Yani bir R değeri vardır. Aslında bu aynı zamanda içinde bir R direnci saklar. İşte bu dirence bunun iç direnci, saf direnci veya ohmik direnci ismini ne yapabilirler? Verebilirler. Bir direnç vardır. Bir de bobin olduğu için burada ne vardır? Alternatif akıma karşı gösterdiği bir direnç değeri vardır. İşte bu alternatif akıma karşı gösterdiği dirence biz ne diyoruz? İndüktans diyoruz veya indüktif kapasitansı diyoruz. Yani bunu neyle ifade ediyoruz? X ile ifade ediyoruz. Yani bu ne anlamına geliyor? Şu anlama geliyor. Şimdi buradaki alternatif akımı sürekli değişken bir akım olduğu için, bu da kapalı bir devre olduğu için sonuçta dairesel bir yol izlediği için ne oluyor? Bu devredeki atıyorum gerilim veya akım artarken ne yapıyor? Burada bir öz indüksiyon EMK'sı ve öz indüksiyon akımı oluşuyor. Sonuçta dairesel yol izlediği için bir manyetik alan. Dolayısıyla bir manyetik akısı var. Buradaki akım sürekli artıp azaldığı için, sürekli değiştiği için burada ne oluyor? Sürekli bir öz indüksiyon EMK'sı ve öz indüksiyon akımı oluşuyor. İşte bu öz indüksiyon EMK'sı ve akımdan dolayı gösterdiği bir ekstra direnç değeri var. İşte bu ekstra direnç değerine biz ne diyoruz? İndüktif kapasitansı diyoruz. Yani indüktans diyoruz.
İndüktans veya aslında daha doğrusu indüktif kapasitansı. Kapasitans diyoruz. Peki bu ne işte? Değişken akıma karşı gösterdiği ekstra, yani sadece alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeridir. İşte bu direnç değeri nedir arkadaşlar? Bu direnç değerini nereden buluyoruz? W çarpı L'den buluyoruz. Yani W dediğimiz şey ne oluyor? Buradaki W dediğimiz şey bizim açısal hızımızdır. Hani sonuçta sinüs omega t dediğimiz o omegamızdır. Yani açısal hızdır. Yani açısal hızda neydi arkadaşlar? Açısal hızımız da 2 pi f'ti. İşte bu açısal hızı L ile çarparsak, L dediğimizde bobin neydi? Öz indüksiyon EMK'sı ve öz indüksiyon katsayısı dediğimiz, hani öz indüksiyon katsayısı olan, hatırlarsanız öz indüksiyon EMK'sı eksi L çarpı delta I bölü delta T demiştik. İşte oradaki L'miz neydi? Öz indüksiyon katsayımızdı. İşte o öz indüksiyon katsayısıyla çarptığımız zaman ne yapıyoruz? Bu bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği indüktif kapasitansını, yani indüktansını hesaplamış oluyoruz. Aslında buradaki L dediğimiz şey, öz indüksiyon katsayısı dediğimiz şey aslında indüktans. Bunun direnç olarak ohm cinsinden direnç değeri olan, bu da ohm cinsinden direnç değeridir. İşte buna indüktif kapasitansı deniyor. Yani dolayısıyla burada dikkat edeceğimiz şey bunun bobinin direnç değeri, yani alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeri. Bunu XL ile ifade edersek. Bu neye bağlıdır arkadaşlar? Bu frekansa bağlıdır. W çarpı L'dir. W'muz da 2 pi F çarpı L olduğu için ne olacaktır? Devrenin alternatif akımın frekansı değiştikçe bu direnç değeri ne yapacaktır? Değişecektir. Ancak bobinin bir de işte saf direnci, iç direnci, ohmik direnci dediğimiz bir direnci var telden yapıldığımız için. Bu da normal bir R direnci olarak ifade edebiliriz. Bir de arkadaşlar bobinde şunu söyleyelim. Şimdi bobin ne yapıyordu? Akıma karşı koyuyordu. Sonuçta alternatif indüksiyon EMK'sı indüksiyon akımı oluşturduğu için burada ne oluyordu? Akım artarken azaltmak istediği için azaltırken. O zaman bobin görünce şu aklınıza gelsin. Akıma karşı koyuyor. Akıma karşı koyduğu için ne oluyor? Bu devrelerde, yani bobinli devrelerde akım gerilimden geri fazladır. Geri fazladır. Yani bu şu demektir aslında. Ne olur? Gerilim maksimum değere ulaştığı anda akım daha maksimum değere ulaşmamıştır. Akım daha geriden takip ediyor. Sonra gerilim azalmaya başladıktan sonra akım maksimum değeri. Yani sonuçta burada akımla gerilim ne yapıyordu? Şöyle bir sinüs grafiği gibi ne yapıyordu? Devam ediyordu. İşte burada gerilim değeri maksimum ulaştığı anda akım hala ne yapamamıştır? Maksimuma ulaşamamıştır. Yani akım hala gerilerde bir yerdedir. Bu sıfıra indikten sonra akım ne yapar? Akım daha sonra maksimum değere ulaşır. Sonra bu şekilde bunu geri fazdan takip eder. Çok ayrıntısına girmeye gerek yok. Sadece bobin varsa işte faz açısı falan var. Faz açısı falan kalktı müfredattan, artık yok. Onlara girmeyelim. Evet. Peki sadece C devresi varsa, yani sığaçlarımız, yani kondansatör olan bir devre kurarsam, yani alternatif akıma karşı bir kondansatör bağlarsam. Normalde kondansatör hatırlarsanız sığaçlar paralel iki levha arada yalıtkan bir malzeme vardı. Dolayısıyla doğru akımda aslında ne yapmazdı? Doğru akım devresine bağladığım zaman buradan bir akım geçmezdi. Niye? Eğer de yalıtkan madde olduğu için doluncaya kadar çok kısa bir süreliğine bir akım geçerdi. Sonra artık akım geçirmezdi. Bu devreden geçen bir akım olmazdı.
Ama alternatif akıma karşı ne olacaktır? Buradan sürekli bir akım geçecektir. Niye akım geçecektir? Çünkü bu alternatif akım gerilimi sürekli değişken olduğu için bu sığaç ne yapacaktır? Dolacaktır. Sonra bakacak gerilim azalıyor. Dolduğu depoladığı yükü tekrar devreye aktaracak. Sonra ters yönde tekrar yüklenecek. Sonra tekrar depolu. Yani sürekli dolup boşalma sırası olacağı için buradan geçen bir akım vardır diyeceğiz. İşte bu sığacın normalde doğru akıma karşı gösterdiği bir direnç değeri yok. Ama alternatif akıma karşı gösterdiği o sürekli bir direnç değeri var. Ona da ne ile ifade edeceğiz? XC ile ifade edeceğiz. Nasıl bobindeki XL ile ifade ediyorsak bobini, bunu da XC ile ifade edeceğiz. İşte bu XC dediğimiz şeye ne diyeceğiz? Kapasitans veya kapasitif reaktans diyeceğiz aslında. Bu da XC de neye bağlıdır? XC de arkadaşlar 1 bölü WC'dir diyebiliriz. İşte W dediğimiz şey ne? Alternatif akımın işte açısal hızı. Yani 2 1 bölü W yani 2 PF yazarsak çarpı C. Yani sizin burada bilmeniz gereken arkadaşlar nedir? Direncin değeri yani R değeri neye bağlıdır sadece dirençler? Direkt R'dir. Zaten iletkenin cinsine kesine bağlıdır. Ama L'nin yani bobinin veya C'nin yani kondansatörün kapasitansın alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değerleri olan XL ve XC değerleri ise nedir arkadaşlar? Frekansa bağlı olarak ne yapabilir? Değişebilir. Yani sen devredeki frekansı değiştirirken bobin ve kondansatörün ne yapabilirsin? Direnç değerlerini değiştirebilirsin. Ayrıca kondansatör bağlı devrede akım gerilimden bu devresinde bu sefer akım gerilimden nedir? Öndedir. Bobin olduğu zaman bobin akıma şöyle aklında kalsın. Bobinde öz indüksiyon MK'sı ve öz indüksiyon akımı olduğu için her zaman akıma karşı koyan kim? Bobin. Kondansatör de sanki akıma yardım ediyor gibi düşün. Yani bobinli devrelerde akım geri fazlayken kondansatör sağaçlı devrelerde akım ileri fazladır gerilimden. Sadece dirençli devrelerde ise nedir? Akımla gerilim aynı fazladır diyebiliriz. Kafanız karışık gibi geliyor. Bu konu biraz karışık gibi geliyor ama karışık değil arkadaşlar. Sorular çok kolay, basit. Yani biraz ayrıntısına girdiğim için bu şekilde karışık geliyor. Normalde kolay, korkmayın. Şimdi arkadaşlar RLC devresi dediğimiz şey yani hem direnç hem bobin hem kondansatörün aynı anda kullanıldığı devrelerde. Şimdi bobin ne yapıyordu? Akıma karşı koyuyor, geri fazla bırakıyordu. Kondansatör ise akıma yardım ediyordu. İşte bu bobin karşı koymayla kondansatör yardım etmesi birbirini dengelediği zaman işte bu duruma biz ne diyoruz? Rezonans durumu diyoruz. Rezonans durumu ne zaman oluyor? Rezonans durumu işte bobinin direnç değeriyle kondansatör sığacın direnç değeri yani işte indüktif reaktansı ile işte kapasitif reaktansı birbirine eşit olduğu zaman yani indüktansla kapasitans birbirine eşit olduğu zamanki duruma biz ne diyoruz? Rezonans durumu diyoruz. Bu durumda ne oluyor? Akımla gerilim aynı fazda oluyor. Yani sonuçta biri karşı koyarken diğeri yardım ettiği için. İşte bu durum devredeki direncin yani devredeki toplam direncin minimum olduğu andır. Devrenin toplam direnci burada minimumdur. Devrenin toplam direnci minimum olduğu için devreden geçen akım o anda ne yapacaktır? Maksimum değere ulaşacaktır. Sonra burada akımla gerilim nedir? Akımla gerilim aynı fazdadır. Gerilim aynı fazdadır.
İşte devreden geçen akım maksimum olduğu için devrede maksimum güç harcanır. Veya devre direkt bunun özel bir ismi vardır. Rezonans durumdadır. İşte rezonans durumda olması için XL'nin XC eşit olması lazım. Peki XL dediğimiz yani bobin indüktif kapasitansını nasıl buluyorduk? Omega çarpı L'den açısal hızla L'yi çarpıyorduk. Kondansatörün XC'sini yani kapasitif reaktansını yani kapasitansını nasıl buluyorduk? 1 bölü WC ile buluyorduk. Bunlar birbirine eşit olduğu anda işte rezonans durumuna gelmiş oluyor. O zaman bunları yazarsan 2pi f çarpı L eşittir 1 bölü 2 pi f çarpı C dersek. Burada frekansı çekersem o zaman f kare ne olacaktır? 1 bölü 4 pi kare L C. Her tarafın kare kökünü alırsak o zaman işte rezonans frekansı dediğimiz frekans 1 bölü 2 pi kök içinde L C'den ne yapabiliriz? Bulabiliriz. İşte burada devrenin direnci en küçük, akımın maksimum olduğu an, devrenin maksimum güç harcadığı an, akımla gerilim aynı fazda olduğu andır veya diğer ismiyle rezonans durumudur diyebiliriz. Evet, bobinin telden yapıldığı için, bobinlere aklımızda olsun hani ayrıntılara bakacak. Bobin normal telden yapıldığı için yani şu bobinin normal telden yapıldığı için bunun telden olduğu için bir direnci vardır. Bu dirence saf direnç, iç direnç veya ohmik direnç ismini verebilir. Isınmasını sağlayan dirençtir. Bu R olarak gösterdiğimiz dirençtir. İndüktans dediğimiz direnci ise yani XL olarak ifade ettiğimiz direnci ise alternatif akıma karşı gösterdiği direncidir. XL ile gösteriyoruz ve XL neye bağlıydı? W çarpı L'den buluyorduk. Bobinin direncini işte direnç değerini nasıl bulabiliriz? İşte bobinin direnci hem R değeri hem de XL değerinin bileşkesi olan bir dirençtir. Bunlar normalde vektörel toplanıyor. İşte bunu nasıl bulabilirsin? Buradaki V etkin değerini Ohm kanunu kullanarak I etkine bölersen hani V eşittir I çarpı devrenin toplam direncinden. İşte o toplam direnci ne ile ifade edeceğiz arkadaşlar? Z ile ifade edeceğiz. Bu Z dediğimiz şeye ne diyeceğiz? Empedans diyeceğiz. Empedans dediğimiz şey şurada ifade ettiğimiz şey devrenin toplam direncinden bahsetmiş oluyor. Yani birden fazla işte bobin, kondansatör, direnç hepsini bir arada kullanıyorsak toplam direncine empedans diyoruz. İşte nasıl buluyoruz? Oradaki V değerini akım değerine bölerek ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Doğru akım değerinde sığaç çok kısa bir sürede dolar. Bundan sonra devreden akım geçmez. Yani bu sığacın normalde nedir? Yani sen bir sığaç kullanırsan doğru akıma karşı gösterdiği bir direnç değeri yoktur ama alternatif akıma karşı gösterdiği bir ne vardır? Bir direnç vardır. Buna da ne diyoruz? Kapasitans diyoruz. O kapasitansı da nereden buluyoruz? 1 bölü WC'den buluyoruz. W dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 pi F'tir. Yani frekansa bağlı olarak ne yapar? Değişir diyebiliriz. Normalde alternatif akım devresinde sadece direnç kullanıyorsak, işte saf direnç dediğimiz normal telden yapıldığı için direnç dersek, bu direnç niye bağlıdır arkadaşlar? Bu direnç sadece işte o direnç rho dediğimiz rho L bölü S 10. sınıftan hatırladığınız değere bağlıdır. Yani telin cinsine, uzunluğuna, kesit alanına bağlı olan bir direnç değeri vardır. İşte bu normalde direncin bağlı olduğu etkenler.
Bobin yapıldığı madde ise ne olur? Eğer iç direnci saf direncini işin içine katmazsak, hani normalde telden yapıldığı için bir saf direnci var, onu işin içine katmazsak bunun ekstra bir de ne vardır? İşte alternatif akıma karşı gösterdiğimiz direnç değeri vardır. XL olarak ifade ettiğimiz. Bu nedir? W çarpı L'dir. Yani bunun alternatif akıma karşı gösterdiği indüktansı, yani indüktif reaktansı nedir? Açısal hız W çarpı L'ye bağlıdır. Peki W dediğimiz şey nedir? 2 pi F'tir. Yani devrenin neyine bağlıdır arkadaşlar? Frekansına bağlı olarak değişir. L dediğimizde onun nedir? Öz indüksiyon katsayısıdır. İşte o öz indüksiyon katsayısı da işte yapıldığı maddenin türüne göre, cinsine göre veya içine konulan işte bazen demir falan koyarak ne yapabiliriz? Öz indüksiyon katsayısını değiştirebiliriz. Kondansatörün normal doğru akıma karşı zaten direnç değeri yoktur. Alternatif akıma karşı gösterdiği dirençlerini XC diyoruz. XC'yi de nereden buluyoruz? 1 bölü omega C'den buluyoruz. Omega dediğimiz şey de neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 pi F C. Yani neye bağlıdır? Alternatif akımın frekansına bağlıdır. Ve neye bağlıdır? C'ye bağlıdır. C dediğimizde bunun neydi? Sığasıydı. Hatırlarsanız sığ dediğimiz şey de epsilon çarpı A bölü D'ydi. Yani aradaki yalıtkan türüne levhaların yüzey alanı veya levhalar arası mesafeye göre ne yapabiliyordu? Değişebiliyordu. Eğer devrede RLC devresi, yani ikisini üçünü bir arada kullanıyorsak, eğer bobinin direnç değeri kondansatörün direnç değerinden büyükse frekansın artması, sonuçta frekans arttıkça XL değeri artar, XC değeri giderek ne yapar? Azalır. Çünkü XL dediğimiz frekansla nasıl orantılı? Doğru orantılı 2 pi f çarpı L. XC dediğimiz değer ise frekansla ters orantılı. Yani 1 bölü 2 pi f çarpı C. O zaman frekansın artması XL'yi büyütüp XC'yi küçülttüğü için o zaman devrenin empedansı, yani toplam direnç değeri ne yapacaktır? Artacaktır. Ama başlangıçta eğer XC değeri XL değerinden daha büyükse ve frekansı arttırıyorsam, yani XC değerini giderek küçültüp bunu büyütüyorsam, başlangıçta XC daha büyük olduğu için ne olacaktır? Empedans azalacak, azalacak, azalacak ama belli bir süre sonra tekrar artışa geçecektir. Bunun sebebi de normalde ne? Aslında müfredatımızda yok ama bunun sebebi de şu aslında. Sonuçta toplam dirençlerini bulurken vektörel topluyoruz. Yani bobin indüktansını bu yönde, kondansatörün kapasitansını aşağı doğru, dirençlerini de normalde şu şekilde alıyoruz. Ama bunlar müfredattan kalktı arkadaşlar. Hani ekstra bilgi olarak kafanızda, yani niye bu bu şekilde oluyor diye düşünürseniz. Şimdi başlangıçta eğer XC değeri XL değerinden büyükse o zaman bileşke ne çıkar? R buraya doğru çıkar. Şuraya doğru da XC eksi XL'lik bir fark çıkar. Yani bunun değeri atıyorum kaç olsun? 6 ohmluk olsun. Bunun değeri kaç olsun? 15 olsun. O zaman ne olacaktı? İşte şuraya doğru R. Bunun değerini giderek küçültüp bunun değerini giderek büyüttükçe ne olacaktır? Bu azalacak, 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 azalacak. Sonra birbirine eşit olduğu an işte rezonans durumu olmuş olacak. Yani sadece devrede R değeri kalmış olacak. Sonra ben bu frekansı arttırmaya devam edersem, yani XC'yi azaltıp XL'yi arttırmaya devam edersem bu sefer bileşke yukarı doğru tekrar artışa geçecek. İşte tekrar artışa geçtiği için empedans önce azalıyor, sonra artıyor.
Evet, birinci örneğimizde demiş ki doğrudur, yanlıştır, doğru ve yanlış. Alternatif akımın bağlı olduğu bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği zorluğa ne diyoruz? İndüktans diyoruz. Yani bunu büyük ihtimalle doğru kabul etmiştir arkadaşlar ama aslında bu doğru değildir. İndüktans dediğimiz şey nedir? İndüktans dediğimiz şey sadece arkadaşlar buradaki L değeridir. Yani öz indüksiyon katsayısı dediğimiz şey indüktanstır. İndüktanstır. Aslında bunun alternatif akıma karşı gösterdiği değer olan XL değeri, yani açısal hızla çarpılmış haline indüktif reaktans deniyor. Ama büyük ihtimalle indüktans deyip doğru kabul etmiştir. İndüktansın değeri frekansa bağlıdır. Evet, sonuçta indüktansı bu şekilde XL biz de çap yayınları olarak düşünelim. İndüktans dediğimiz W çarpı L, yani 2PF çarpı L. O zaman frekans değiştikçe XL değeri ne yapacaktır? Değişecektir. Doğru orantılı olarak artacaktır. Öz indüksiyon katsayısı, yani şuradaki L, aslında bizim indüktans dediğimiz şeyin birimi nedir arkadaşlar? Öz indüksiyon katsayısının birimi Henry'dir. Bu ise Hertz'tir demiş. Hertz dediğimiz frekansın birimidir. Öz indüksiyon katsayısının birimi Henry'dir. Yanlış bir ifadedir diyebiliriz. İkinci örneğimizde bir alternatif akım devresinde akım makarası. Akım makarası dediğimiz şey diğer ismiyle nedir arkadaşlar? Bobindir. Yani XL dediğimiz değerdir. Yani devredeki şu elemandır. İndüktansı yani XL'sinden bahsediyor. XL'si kaç olmuş? 20 olmuş. Yani alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeri 20 olmuş. Frekans 50 olduğuna göre öz indüksiyon katsayısı kaç Henry'dir diye soruyor. Şimdi XL dediğimiz şey neydi arkadaşlar? W çarpı L'ydi. Yani açısal hızla öz indüksiyon katsayısının çarpımıydı. Açısal hız dediğimiz şey de 2πf çarpı 2πf'ti çarpı L. Bu neye eşit olacakmış? 20'ye eşit olacakmış. O zaman 20 eşittir 2 çarpı pi 3 al demiş. Allah razı olsun. Frekansı zaten vermiş. Kaç? 50 olarak vermiş. İşte bana buradaki neyi soruyor? L'yi soruyor. Şunları sadeleştirirsem, şu 2 ile 2'yi sadeleştirsem o zaman L'miz ne çıkar arkadaşlar? Buradan 1 bölü 15 çıkacaktır. O zaman öz indüksiyon katsayısı nedir? 1 bölü 15 birimi neydi arkadaşlar? Henry'dir. Üçüncü sorumuzda alternatif akım devresinin işte gerilim denklemini vermiş. Öz indüksiyon katsayısını vermiş. Yani öz indüksiyon katsayısı ne? L'mizi vermiş. 2 bölü pi olarak. İndüktansını yani XL değerini, yani alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değerini soruyor. XL dediğimiz şey neydi arkadaşlar? W çarpı L'ydi. Peki W zaten şu gerilimden sinüsten sonra T'den önce yazılan şurası değil miydi? Sonuçta V'miz V max çarpı sinüs omega T'ydi. İşte omega W dediğimiz şey ne? 50 pi. O zaman burası 50 pi çarpı L'miz ne kadar? L'miz de 2 bölü pi zaten. 2 bölü pi olarak vermiş. Pi'ler götürürse o zaman ne kadardır? 100 ohmluk ne yapıyor bunun? Dirençleri. Yani öz indüksiyon katsayısı 2 bölü pi iken bunun alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeri ne olacak? 100 ohm olacaktır.
Dördüncü sorumuza neyi vermiş? Akım makarasının öz indüksiyon katsayısını yani L değerini vermiş 0,3 Henry diye. Devrenin indüktans değerini vermiş. Yani XL değerini, indüktans dediğimiz alternatif akıma karşı hani gösterdiği direnç değeri XL değerini vermiş. Ne kadar? 18 ohm diye vermiş. Akımın frekansı soruyor. Peki biz XL değerini yani bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değerini, ohm cinsinden direnç değerini XL indüktansını nasıl buluyorduk? Omega çarpı L'den buluyorduk. Omega dediğimizde açısal hızımızdı. Yani 2pi f çarpı L'ydi. XL değerini vermiş zaten 18 eşittir 2 çarpı pi3 al demiş. Allah razı olsun. Frekans zaten bana onu soruyor. L değerinde ne vermiş arkadaşlar? 0,3 Henry vermiş. Yani bunu da 3 bölü 10 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Buradan ne olacaktır? Onu buraya çarpma olarak atarsak 180 bölü 6 kere 3 18 eşittir F dersek o zaman frekansımız buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? 10 Hz çıkacaktır. Yani demek ki bu alternatif akımın frekansı neymiş? 10 Hz'dir diyebiliriz. Beşinci sorumuz demiş ki bir alternatif akım devresinde kullanılan sığacın sığası. Sığ dediğimiz şey neydi? C'siydi. Ne kadarmış? 5 mikrofaradmış. Mikrofarad demek ne demektir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 6 farad demektir. Devrenin frekans değerini vermiş. Kaç? 50 saniye üzeri eksi 1 veya 50 Hz. Sonuçta saniye üzeri eksi 1 ile Hz aynı birim arkadaşlar. Sığanın kapasitansı. Kapasitans dediğimiz şey neydi? Alternatif akıma karşı gösterdiği dirençleri yani XC dediğimiz değer. Peki XC nedir? 1 bölü omega C'ye eşittir. O zaman XC'yi soruyor zaten bana. 1 bölü omegamız neyi? Açısal hız. Açısal hızımız ne kadardı arkadaşlar omega dediğimiz şeyde? 2 pi f'ti. Yani 2 çarpı pi 3 al demiş. Frekansı da kaç vermiş? 50 vermiş. Dolayısıyla burası ne olacaktır? 6, 6 kere 5 30'dan 300. Omega'mız bu. Omega yerine 300 dersem çarpı C'miz yani sığamız ne kadar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bu 10 üzeri eksi 6'yı yukarıya atayım. O zaman XC değeri ne olacaktır? 10 üzeri 6 bölü 3 kere 5 15 1 2. 2 sıfırı silsem 10 üzeri 4 desem. O da ne olacaktır? 10.000 bölü 15. 10 ile 15'i sadeleştirirsem buraya 2 desem buraya 3 desem 2000 bölü 3 ohmluk ne olacaktır? Şöyle 3 deseyim. Direnç değeri olacaktır. Yani bunun kapasitansı budur. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz olay ne aslında şu. Yani alternatif akımda kafanızda takılan yani soru çözerken hani karışık gibi gelecek de bir köşeye kağıda ne yapın? Bu karışık isimler size karışık gelecektir. İşte frekans neyi F ile gösteriyoruz. İşte nedir? Saniyedeki tur sayısıdır. İşte açısal hız. Açısal hız nedir? İşte omega'dır. Onu da nereden buluruz? 2 pi f'ten buluruz. İşte frekansa bağlıdır. İşte gerilim denkleminde akım denklemi sinüsten sonra yazılan şeydir. Bir kağıda köşeye not olarak yazın. Ondan sonra bobinin neyi vardı? İşte indüktans.
Yani bu alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeri XL. Kondansatörünküne ne diyorduk? Kapasitans. Yani indüktif reaktans ve kapasitif reaktans aslında. XL, XC dediğimiz şey. İşte XL'yi nereden buluyoruz? W çarpı L'den buluyoruz. XC'yi nereden buluyoruz? 1 bölü WC'den buluyoruz. İşte W dediğimiz şey açısal hızımız. L dediğimiz öz indüksiyon katsayısı. C dediğimiz işte bunun sığası. Yani işte sonra ne var? Rezonans var. Rezonans dediğimiz şey ne? XL'nin XC'ye eşit olduğu an. Sonra ne var? Empedans var. Empedans dediğimiz devrenin toplam direnci, Z ile ifade ediyoruz. O devrenin toplam direnci. Hani burada şeyler kafanıza karışık geliyor. Yeni yeni duyduğunuz isimler, işte indüktans, kapasitans, rezonans, empedans gibi kavramlar biraz kafanızı karıştıracaktır. Onları ufak bir kağıda yazın. Yanınıza not olarak bırakırsanız onları örnek çözerken veya kaynaklarınızda kitap çözerken ne yapıyorsunuz? 5-10 örnekten sonra baka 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 çözdükten sonra artık oturur tam olarak. Ondan sonra artık rahat rahat çözebilirsiniz. Merak etmeyin. Mesela 6. sorumuza bakacak olursak bir alternatif akımları kapasitansı arttırmak için hangisi yapılmalı? Şimdi sen kapasitansın işte ne olduğunu bilirsen çok rahat çözebilirsin. İşte kapasitans dediğimiz şey neydi? Kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değerine diyorduk. Yani kapasitif reaktansıydı. Yani XC dediğimiz değer diyor. Diyor ki bu XC'yi bana ne yap diyor? Arttır diyor. XC neydi? XC'nin nasıl bulduğunu biliyoruz. 1 bölü omega C'den bulduğunu biliyoruz. Yani XC'miz 1 bölü 2 pi F C eşittir. Yani frekans ve sığayla nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. O zaman ben XC değerini arttırmak için bu frekansı veya sığayı ne yapmam lazım? Frekansı veya sığasını kondansatörü azaltmak lazım. Frekansını arttırmak hayır ters orantılı olduğu için bu XC'yi azaltır. Sığayı arttırmak hayır ters orantılıdır. Frekansı azaltmak evet ters orantılı olduğu için arttırmak için ne yapacağız? Yalnızca 3'ü yapacağız. Yedinci sorumuz demiş ki etkin değeri 4 volt olan şekilde akım devresinde direncin saf direnci bobinin toplam direnç değeri verilmiştir. Buna göre geçen akımları oranlayın diyor, etkin akımları. Şimdi etkin akımı nasıl bulacağız? Ohm kanundan bulacağız. Birinci devre için V etkin eşittir. İşte I etkin çarpı devrenin toplam direnci. Şimdi bu devrenin toplam direnci ne kadar arkadaşlar? Sadece dirençleri var. R var. V etkinimiz kaç? 4V. O zaman 4 volt eşittir. İşte buradan geçen akımın etkin değeri çarpı buradan dirençleri 4. İkinci devrede gene V'miz ne kadar? 4 volt. Geçen akım değeri bilmiyorum L. Bunun neymiş arkadaşlar dikkat ederseniz saf direnci önemsiz. Yani iç direnci yok. Sadece ne olarak dirençleri var? XL değeri var. Ne kadar? O da 2L. Ohm kanunu kullanıyorsun. V eşittir I çarpı R diyorsun. R dediğim bu devrenin toplam direnci. Bunları oranlarsak 4V'ler zaten giderse IR bölü IL oranı kaç çıkacaktır arkadaşlar? 2 çıkacaktır diyebiliriz. <coughs> 8. sorumuza baktık. Hangisinin birimi ohm'dur? Yani ne yapıyor arkadaşlar? Direkt bilgi soruyor. Empedans dediğimiz şey neydi? Empedans dediğimiz şey devrenin toplam direnciydi. Toplam direnci Z olduğu için, o da direnç birimi olduğu için ohm mudur? Evet. Kapasitans dediğimiz şey neydi? XL, XC değeriydi. Yani kondansatörün işte alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeriydi. O da direnç değeri olduğu için nedir? Ohm'dur. Ha, rezonans ise neydi? XL'nin XC'ye eşit olduğu andı. Bu herhangi bir andır. Yani bunun bir direnç değeri veya bir birim olarak değeri yoktur. Yani bir birimi yoktur bu. Sadece XL'nin devrede XC'ye eşit olduğu, yani devrenin toplam direncinin minimuma indiği andır. Yani bu sadece bir durumu ifade eder. Dolayısıyla hangisinin birimi ohm'dur? 1 ve 2'nin birimi ohm'dur diyebiliriz. 9. sorumuzda demiş ki özdeş XY kondansatörü biri doğru akıma, biri alternatif akıma bağlanmış. O zaman doğru akıma bağlarsam ne yapar? Çok kısa bir sürede bu adam dolar. Dolduktan sonra artık bu devreden akım ne yapmaz? Geçirmez. X kondansatörü çok kısa bir süre akım geçer. Evet, çok kısa bir süre, yani doluncaya kadarlık bir devreden akım geçer. Dolduktan sonra artık akım geçirmeyecektir. Y kondansatörün sığası artarsa kapasitansı azalır. Şimdi Y alternatif akıma karşı bağlandığı için bunun neyi vardır? Alternatif akıma karşı gösterdiği bir direnç değeri vardır. Yani kapasitans dediğimiz. O da nedir? 1 bölü WC'ydi. O da neye eşitti? 1 bölü W dediğimiz şey açsanız 2 pi F çarpı C'ydi. O zaman sığ artarsa ters orantılı olduğu için o zaman kapasitansı ne yapar? Azalır. Doğru mudur? Doğrudur. Y kondansatörü akıma karşı gösterdiği zorluk kapasitanstır. Evet, akıma karşı gösterdiği o direnç değerini zorluğa biz ne diyoruz onun? Kapasitansı. Aslında kapasitif reaktansı diyoruz. Yani üçü de doğrudur. 10. sorumuz demiş ki altın hangisi doğrudur? Şimdi bakıyoruz, devre rezonans halindedir. Rezonans olması demek ne demekti? Devredeki XL değerinin XC değerine eşit olduğu anda. Bakıyorum XL'nin değeri R, XC'nin değeri de R. Birbirine eşit, o zaman rezonans durumda mıdır? Evet. Devre rezonans durumda ise işte devrenin direnci, empedansı, toplam direnci neydi? Minimumdu. Dolayısıyla devreden geçen akım neydi? Maksimumdur bu durumda. Evet, doğrudur. İndüktans kapasitanstan büyüktür. İndüktans dediğimiz şey ne arkadaşlar? XL, yani bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği direnci. Kapasitans da neydi? XC'ydi. Yani kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği dirençleri. Büyük mü? Yok, ikisi de birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani cevabımız 1 ve 2'dir. 11. soru. Bobinin öz indüksiyon katsayısı 0,8 Henry. Sığacın sığası ise 20 mikrofarad. Yani 20 çarpı 10 üzeri eksi 6 farad. Mikro demek 10 üzeri eksi 6 idi. Devrenin rezonans frekansını soruyor. Rezonans demek ne demekti devredeki? XL'nin XC'ye eşit olduğu anı sağlayan frekans değerini soruyor. XL dediğimiz şey arkadaşlar ne? Omega çarpı L. XC dediğimiz şey ne? 1 bölü omega C. Buradan ben omega kareyi 1 bölü LC olarak bulabilir miyim? Evet. Her tarafın karekökünü alırsam o zaman omega dediğim şey 1 bölü kök LC midir?
Peki omega dediğimiz şey de neydi arkadaşlar? 2 pi f'ti. Ama işte bana burada frekans soruyor. Yani o zaman rezonans frekansı dediğimiz şey neydi? O 2 pi'yi de buraya bölüm olarak atarsam 1 2 pi kök içinde L çarpı C diyebiliyorduk. Peki. 1 bölü 2 çarpı pi 3 al demiş. Çarpı kök içinde L değerini kaç vermiş bize? 0.8 vermiş. Çarpı C değerini vermiş? 20 çarpı 10 üzeri eksi 6 vermiş. Şu 0.8'de 20'nin 8 sadece 16 olur. Dolayısıyla burası ne olur? 1 bölü 6 çarpı 16 kök dışına ne olarak çıkacak? 4. 10 üzeri eksi 6 da kök dışına ne olarak çıkacak arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3. O 10 üzeri eksi 3 ile 100 tarafa artı 3 olarak atarsam yani 1000 bölü 24'tür diyebiliriz. Ona da 500 bölü 12'dir. Ona da 250 bölü 6'dır diyebiliriz. Hatta biraz daha sadeleştirirsek 125 bölü 3 diyebiliriz. Bu devrenin nedir işte? Rezonans frekansıdır diyebiliriz. Devrenin rezonans frekansı bu şekildedir. 12. soru gene devrenin rezonans frekansını soruyor. Artık rezonans frekansından formülü çıkarmayayım artık. Hani X L'yi XC eşitleyeceğiz. Yani W çarpı L'yi 1 bölü WC eşitliyoruz. Yani 1 bölü 2 pi kök içinde ne? L çarpı C. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı pi 3 al demiş 6. Kök içinde L değerini ne vermiş? Özindüksiyon katsayısını 64 bölü 100 vermiş. C değerini vermiş? 1 mikrofarad vermiş. Yani 10 üzeri eksi 6 olarak vermiş. Dolayısıyla ben şu bölü 100 yukarı eksi 2 olarak atarsam burası 10 üzeri eksi 8 olur. O da ne olur? 1 bölü 6 çarpı 64 kök dışına 8 olarak çıksın. 10 üzeri eksi 8 de kök dışına 10 üzeri eksi 4 olarak çıksın. 10 üzeri eksi 4'ü yukarı 10 üzeri artı 4 olarak atalım. Dolayısıyla devrenin rezonans frekansı nedir? 10 üzeri 4 bölü 48'dir diyebiliriz. Daha sonra sadeleştirme isterseniz yapabilirsiniz. Artık sonuca göre bunu bu şekilde yorumlayarız. Şimdi 13. sorumuzda demiş ki alternatif akım devresinin frekansını ne yaparsak arttırsak. Bir kere direncin değeri frekansa bağlı mıdır? Değildir. Yani frekans değişse bile direnç değerimiz ne yapmaz? Değişmez. Ancak bobinin direnç değeri, yani alternatif akıma karşı gösterdiği direnci olan indüktansla kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği kapasitansı frekansa bağlı mıydı? Evet. İndüktans yani bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği direnç neydi? Omega çarpı L'ydi. Yani ne yapıyorduk? 2 pi f çarpı L diyorduk. Frekansla nasıl orantılı? Doğru. Frekans artarsa bobin indüktansı yani XL değeri ne yapar? Artar. Kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği dirençlerine kapasitans diyorduk. O da 1 bölü W 2 pi f çarpı C'ydi. Frekansla ters orantılı. O zaman frekans artması bunu ne yapacaktır? Azaltacaktır. Yani 3 ifade de bizim için nedir arkadaşlar? Doğrudur. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.